Kale meydanından aşağı doğru inerken sizler de buraları görmenizi istiyorum. Sizlerin de. Festival yapılıyor şu anda. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ydı burası hatırlarsanız. Bakın polisler, güvenlik görevlileri nöbet tutuyorlar. Kale yüksek bir konumda. Buraya tramvayla çıkabiliyorsunuz. Biz otobüsümüzle geldik. Kaleyi görüyorsunuz, Prag'ı. Prag şehri 1, 2, 3 diye bölünmüş. O şekilde neye göre ayarlamışlar bilmiyorum ama öğrendiğim Prag 1, 2, 3 diye bahsediliyor. Şimdi buradan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın altından çok güzel bir merdivenler var. Şehre inen. Onları göstereyim size. Hepsi çok güzel taşlarla, Arnavut kaldırımı diyemiyorum. Çünkü mozaik gibi kare kare küçük küçük taşlarla burayı bezemişler. Evet. Yalnız geç kalmayalım bak, kopar. Peki. Evet değerli dostlarım. Prag
Mehmet, hatta o resmimiz nerede biliyor musun?
taş evler şehri aynı zamanda sanki 6-7 kat dükkan da dahil en fazla yapılanma var ve öylesine bizdeki gibi betonarme gibi soğuk olmasın diye mutlaka binalarda şu şekilde gördüğünüz işlemeler çıktılar, heykelcikler, şekiller, yani süslemişler. Çünkü aslan yatağından belli olur derler ya, insanın ruhunu da her şeyini aslında yaptığı yer, kullandığı bina anlatılıyor. Bu gördüğünüz binalar en az 200-300 yıllık. Yani 100 yıl yaşındakilerine bina bile demiyorlar, genç diyorlar benim bildiğim kadar. Orta çağdan bile kalan binalar var, inanır mısınız? Yani 700-800 yıllık binalardan bahsediyoruz. Evet, tabii taştan yapıldıkları için merdivenlerden iniyoruz şu anda. Şu aşağısında, evet, bu şekilde Prag şehrine doğru iniyorsunuz değerli dostlarım.
Geldiğimiz yola bakarsak kalenin duvarlarından birer örnek ama tabii ters ışık olduğu için ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Şimdilik size genelde videoya başlamadan önce ben anons yaparak yapıyordum. Ama şimdi işte ise bu şekilde veda edeyim. Kapanış ben yapayım. Her an bizi takip edin. Prag turumuz daha yeni başlıyor. Hoşça kalın. Her an bizde kalın.